Aşağıda verilen terazinin sol kefesine 36 gram ve 54 gram ağırlığındaki iki kütle, sağ kefesine ise gram cinsinden sol kefede bulunan kütlelerin ekoku ağırlığında bir kütle konulmuştur. Son durumda terazinin dengede olması için sol kefeye kaç gram ağırlığında bir kütle konulmalıdır? Baktığımız zaman sağ kefeye konulan kütlenin 36 ile 54'ün ekoku olduğunu görüyorum. O zaman 36 ile 54'ün ekokunu hesaplarsak 2'ye bölersek her ikisini de 18'e 27 yapacaktır. 2'ye böldük 9'a 27, 3'e bölüyoruz 3'e 9, 3'e böldük 1, 3, 3'e böldük 1. Şimdi sağdaki sayıları çarparsak 2'nin karesi çarpı 3'ün küpü yapacaktır. 2'nin karesi 4, 3'ün küpü de 27 olduğuna göre ikisini çarptığımızda da 108 elde ediyoruz. Şimdi burada sağ tarafa konulan kütlenin 108 gram olduğunu görebiliriz. Şimdi sol taraftaki toplam kütleye baktığımızda ise 54 ile 36'yı topladığımızda da 90 gram yaptığını söyleyebiliriz. Şimdi bize diyor ki bunun diyor, yani terazinin dengede olabilmesi için sol kefeye kaç gram ağırlığında bir kütle konulmalıdır? Yani 90 gramla neyi toplarsam 108 gram elde ederim. 90 gramla 18 gramı eğer toplarsak buradan 108 gram elde edebileceğimizi göreceğiz. O halde doğru cevap C seçeneği olacak.